Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Kız çocuklarımız için kolay ve güzel tığ işi şapka yaptım. Bugün bu şapka anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şapkanın görüntüsü bu şekilde. Uç bölümünü fırfırlı yaptım bakın. Çok güzel oldu. Şapka örgüsüne bakın, buradan sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yapacak olduğunuz çocuğun büyüklüğüne göre arttırmalar yapıyoruz. Ben bugün bu şapkayı üç altı ay baş ölçüsüne göre yaptım. Siz aynı şapkayı yeni doğan bebek için yapabilirsiniz. bir iki üç dört yaş, her yaş çocuklarınıza yapabilirsiniz. Yeni doğan bebek için yapmak istiyorsanız burada yaptığım arttırma sırasını benim yaptığımdan bir sıra önce bitirirseniz yeni doğan bebek için olur. Burada yaptığım arttırma sırasını bu benim yaptığımdan bir sıra fazla yaparsanız altı on iki ay arası çocuklarınız için olur. Arttırma sırasını iki sıra fazla yaparsanız bir iki yaş arası çocuklarınız için olur. Ben bugün üç altı ay arası bebek başörtüsüne göre yapıyorum. Kırmızı ve beyaz renkli yaptım ben. Bakın kırmızı renk olarak yüz gram iplikte iki yüz kırk metre var. Bu ipliği kullandım arkadaşlar. Çok az miktarda iplikler kullandım. Yine beyaz renkli iplik kullandım. Bebek iplikleri bunlar arkadaşlar. Bebek iplikleriyle yaptım. Siz tercihinize göre her marka iplik ve renkleri kullanarak bu şapkayı yapabilirsiniz. Her renk iplik ile çok güzel oluyor. Tığ olarak beş numara üç milimetre tığ kullandım. Elim çok sıkı değil. Benim yaptığım tığ işi örgüler yumuşak oluyor. Sizin eliniz sıkıysa üç buçuk dört milimetre tığ kullanırsanız çok daha güzel olur. Ölçülerini videonun sonunda ölçüyorum. Oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. İplik tığı hazırlayalım. Hep birlikte bu kolay ve güzel şapka örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkayı ben bu şekilde yapıyorum. Bakın bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Parmağıma şu şekilde iplik doladım. Şu ilmeği bakın tığ takıyorum. İpliği içinden çekiyorum. Parmağımdan çıkardım. Zincir yapıp sağlamlaştırdım. Sihirli halkayı yaptık. Bu sihirli halka içine on iki trabzan yapacağız. iki zincir yapıyorum. Bu iki zincirden başka on iki trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki trabzan yaptım. İplik ucunu çekiyorum. Bakın şu şekilde çektim. Burada hiç boşluk kalmadı. İlk yaptığım şu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İplik ucunu üste alıyorum. Arada kalacak arkadaşlar. Bakın sihirli halka içine on iki trabzan yaptım. Bu sırada her ilmek üzerine iki trabzan yapacağız. Arttırma sırası yapıyoruz. İkinci sıradayım. iki zincir yapıyorum. Aynı ilmek içine iki trabzan yapıyorum. İkinci ilmeğe iki trabzan yapıyorum. Bakın her ilmek üzerine iki trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Şu ilk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. on iki trabzan yaptım ilk sırada arkadaşlar. Bu sırada her ilmek üzerine iki trabzan yaptım. Bir sıra üzerinde yirmi dört trabzan var. iki zincir yapıyorum. Üçüncü sıradayım. Bu sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek trabzan yapacağız. İlk ilmek üzerine iki trabzan yapıyorum. Bakın aynı ilmeğe iki trabzan yaptım. Bir trabzan yapıyorum. iki trabzan yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. iki trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son ilmeğe bir trabzan yaptım. Sıra başında bakın aynı ilmeğe iki trabzan ile başladım. Bir trabzan ile bitirdim. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde otuz altı trabzan var. Dördüncü sıradayım. İki zincir yapıyorum. Bu sırada bir çift iki tek, bir çift iki tek trabzan yapacağız. İlk ilmek üzerine bakın çift trabzan yapıyorum. İki trabzan yapıyorum. Bir, iki, iki ilmeğe trabzan yapıyorum. bir, iki, iki trabzan yaptım. Bu ilmeğe iki trabzan yapıyorum. Bir çift iki tek yapıyoruz bakın. iki trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe iki trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda iki trabzan yaptım. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde kırk sekiz trabzan var. Beşinci sıradayım. iki zincir yapıyorum. Bu sırada bir çift üç tek, bir çift üç tek trabzan yapıyorum. İlk ilmeğe iki trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bu ilmeğe iki trabzan yapıyorum. Bakın üç tek trabzan yaptım, bir çift trabzan yaptım. üç tek trabzan yapıyoruz. Bir çift üç tek trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda üç trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde altmış trabzan var. Altıncı sıradayım. iki zincir yapıyorum. Bu sırada bir çift dört tek, bir çift dört tek trabzan yapıyorum. İlk ilmeğe iki trabzan yapıyorum. dört trabzan yapıyorum. Bu ilmeğe iki trabzan yapıyorum. dört trabzan yapıyorum. Bir çift dört tek trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar yaptım. Sıra sonunda bakın bir, iki, üç, dört trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde yetmiş iki trabzan var arkadaşlar. Siz bu şapkayı yeni doğan bebek için yapıyorsanız arttırma sırasını burada bitirebilirsiniz. Ben arttırma sırası yapmaya devam ediyorum. yedinci sıradayım. iki zincir yapıyorum. Bu sırada bir çift beş tek, bir çift beş tek trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe iki trabzan yapıyorum. beş trabzan yapıyorum.
beş trabzan yaptım. Bu trabzana iki trabzan yapıyorum. beş trabzan yapıyorum. Bir çift beş tek trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda beş trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde seksen dört trabzan oldu. Ben arttırmaları burada bitiriyorum arkadaşlar. Siz büyük yapmak istiyorsanız bir sıra daha arttırma yapabilirsiniz. Bir çift altı tek arttırma yaparsanız altı on iki ay arası bebek için olur. Bir çift yedi arttırma yaparsanız, iki sıra arttırma yaparsanız bir yaş çocuk için olur. Ben arttırmayı burada bırakıyorum. Düz trabzan sırası olarak devam ediyorum. İki zincir yapıyorum. Her ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Artık arttırma yapmıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştirdim. Bu bir sıra üzerinde seksen dört trabzan var. Bakın hiç arttırma yapmadım arkadaşlar. Şimdi şapkada model sırasına başlıyorum. Bir zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe trabzan yapıyorum. Bakın buraya bir trabzan yaptım. İki ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğe üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yaptım. üç ilmek atlıyorum. Dördüncü ilmeğe sık iğne yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. iki ilmek atlıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapıyorum. üç ilmek atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. iki ilmek atlıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapıyorum.
üç ilmek atlıyorum, sık iğne yapıyorum. Bakın modelden sonra üç ilmek atlayıp sık iğne yapıyorum. Sık iğneden sonra iki ilmek atlayıp üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapıyorum. Bakın burada boşluk bırakacağız arkadaşlar. Boyuna gelecek olan yerde boşluk bırakacağız. Buraya kadar modelleri yaparak devam edelim. Buraya kadar modelleri yaptım. üç ilmek atlıyorum. Trabzan yapıyorum. Sıra başında trabzan ile başladım. Trabzan ile bitirdim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ilmek kaldı arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz model yaptım. Burada iplik rengi değiştiriyorum. Beyaz renkli iplik ile devam ediyorum. Bakın, beyaz renkli iplik ile ilmek yaptım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. Bu üç ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bakın bu iki zincir üzerine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Diğer modelde üç trabzan yapıyorum. iki zincir üzerine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bu modelde bakın üç trabzan yaptım. Diğer modelde üç trabzan yapıyorum. Dalgalı bir model yapıyoruz arkadaşlar. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar modelleri yaptım. Son trabzan üzerine bakın trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum.
Tığ üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. üç ilmeğe trabzan yapıyorum. Bakın üç trabzan yapıyorum. iki zincir üzerine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bakın bu modelde bir ilmek, diğer modelde bir ilmek, iki ilmek atlıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. iki ilmek atlıyorum, üç trabzan yapıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bakın model dört trabzan, iki zincir, dört trabzandan oluşuyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın buraya kadar yaptım. Son modelde üç trabzan yapıyorum. Zincir üzerine yaptığım trabzan ile birlikte bakın dört trabzan var. Şu bir ilmeği atlıyorum. Son trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar model şekli bu şekilde oldu. Burada iplik rengi değiştiriyorum. Bakın kırmızı renkli ipliği burada bekletiyordum. Şu kırmızı renkli iplik ile ilmek yapıyorum. Beyaz renkli ipliği bekletiyorum. Zincir yaptım, sağlamlaştırdım. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. üç trabzan yapıyorum. iki zincir üzerine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bir ilmek bu modelden, bir ilmek diğer modelden, iki ilmek atlıyorum. üç trabzan yapıyorum.
Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. üç trabzan yapıyorum. Bakın model artık dört trabzan, iki zincir, dört trabzan şeklinde devam edecek. Renk sıralamasını tercihinize göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tek renkli yapabilirsiniz veya bir sıra beyaz, bir sıra kırmızı yapabilirsiniz. İki sıra beyaz, bir sıra kırmızı yapabilirsiniz. Şapka örgüsünde renk sıralamasını tercihinize göre istediğiniz gibi yaparak model sırasını tekrarlayalım. Şapka örgüsünü bakın tamamladım. Model yaptığım sırayı sayıyorum. Bakın bu ilk sıradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra yaptım. iki sıra beyaz renkli iplik ile yaptım. Bir sıra kırmızı renkli iplik ile yaptım. Bakın şapka bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi uç bölümde fırfır bölümü yapacağız. Fırfırı yapmadan önce bir sıra sık iğne yapıyorum. Bakın kırmızı renkli ipliği burada bekletiyorum. Beyaz renkli iplik burada benim. Şu beyaz renkli ipliği ilmeği alıyorum. İlk ilmeğe sık iğne yapıyorum. Her ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu iki zincir üzerine bir sık iğne yapıyorum. Diğer ilmeklere sık iğne yapıyorum. Bakın bu zincirler üzerine bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sık iğne yaparak sıra sonuna kadar tamamladım. İpliği kesiyorum. Bakın beyaz renkli iplik ile bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi son sıra olarak kırmızı renkli iplik ile fırfır bölümü yapacağız arkadaşlar. Bakın kırmızı renkli ipliği burada bekletiyorum. Buradan bir ilmek yapıyorum. Aynı ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Bakın iki defa da çıkardım. Tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Aynı ilmeğe üçlü trabzan yapıyorum. Üç defa bakın üç defa da çıkarıyorum arkadaşlar. Tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Bu ilmeğe üç üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın aynı ilmeğe üç üçlü trabzan yaptım. Tekrar tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Bu ilmeğe bir üçlü trabzan yapıyorum.
Bu ilmeğe üç üçlü trabzan yapıyorum. üç üçlü trabzan yaptım. Bu ilmeğe bir üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bir ilmeğe bir üçlü trabzan yapıyorum. Diğer ilmeğe üç üçlü trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda iki ilmek kalasıya kadar bakın üçlü trabzanlar yaptım. Uç bölüm dalgalı bir görüntü oldu arkadaşlar. Bu bakın ilk ilmeğe bir üçlü trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe trabzan yapıyorum. Son ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bakın sıra başında da aynı yaptım. Sıra sonunda da aynı yaptım. Burada bakın şu şekilde bir görüntü elde ettik. Bu boyun çevresinde sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın trabzan sıralarına sık iğne yapıyorum. Her trabzan sırasına yapmıyorum arkadaşlar. Bir trabzan sırasına bir sık iğne, bir trabzan sırasına iki sık iğne yapıyorum. Biraz toplasın bakın. Buraya tek yaptım. Bu sıraya iki sık iğne yapıyorum. Burada da sık iğnelere devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar bakın sık iğne yaparak tamamladım. Boyun çevresinde de sık iğneleri devam ettim. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Her ilmeğe sık iğne yapıyorum, sık iğne sırası yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sık iğne yaparak bakın buraya kadar tamamladım. Görüntüsü bu şekilde oldu. Bir sıra daha sık iğne yapacağız arkadaşlar. Ama sık iğneyi yapmadan önce ip kordon yapıyorum. Bakın bir ip kordon buraya yapacağız. Bir ip kordon diğer tarafa yapacağız. İlk ip kordonu buraya yapıyorum. İp kordon yapmak için zincir yapıyorum. altmış beş zincir yapalım. altmış beş zincir yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi bu zincirler üzerine sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Her ilmeğe sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğne yaparak tamamladım. İp kordon görüntüsü bu şekilde oldu. Bu boyun çevresinde bakın sık iğnelere devam ediyorum. Her ilmeğe sık iğne yapıyorum.
Bu ip kordondan buraya da yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar devam edelim. Sık iğne yaparak bakın sıra sonuna kadar tamamladım. Buraya da ip kordon yapacağız. Bu ip kordonu kaç zincir yaptıysanız buraya da aynı sayıda zincir yapıyoruz. Ben altmış beş zincir yaptım. altmış beş zincir yapıyorum. Zinciri tamamlayalım. altmış beş zincir yaptım. Şimdi bu zincirler üzerine sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sık iğne sırası yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sık iğne yaparak bakın sıra sonuna kadar tamamladım. Bu son ilmeği burada yaptığım sık iğne sırası var. Bakın şu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Görüntüsü bu şekilde oldu. İpliği kesiyorum. Bakın arkadaşlar şapkayı bitirdik. Şapka bu şekilde oldu. Bakın çok güzel oldu. Model de çok güzel oldu. Bitmiş olarak ölçülerini söylüyorum. Buradan bakın yüksekliğini ölçüyorum. on sekiz santimetre. Genişliğini ölçüyorum. on sekiz santimetre. üç aylık bebek için yaptım. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.